Rutinler çocukların hayatında oldukça önemlidir. Çünkü her şeyin yolunda olduğu mesajını verir ve çocukların güvenlik algısını destekler. Ancak içinde bulunduğumuz bu pandemi süreci çocukların okula gitme, sevdikleriyle vakit geçirme, dışarı çıkma gibi çok temel alışkanlıklarında bile aksamalara yol açtı. Bu durum karşısında ortaya çıkacak hisler çocuktan çocuğa değişebilir ama genel olarak korku, öfke, kaygı gibi duygular yaşanabilir. Ve bu duyguların ifade ediliş şekli de çocuktan çocuğa farklılaşabilir. Kimi çocuklar daha dışa vurumcu yollarla bu duygularını gösterirken, kimi çocuklar da daha içe kapanma, sessizleşme gibi tepkiler verebilir. Ya da ebeveynlerinden ayrılmaya yönelik endişeler, bedensel şikayetler, uyku, tuvalet, beslenme gibi temel alışkanlıklarda bozulmalar görülebilir. Bu süreçte ebeveynlerin çocuklarının duygularını anlamaya ve onlar hakkında konuşmaya yönelik girişimleri, çocukların hayatında yeni rutinler oluşturmaları ve bu süreç hakkında uygun düzeyde bilgilendirme yapmaları çocukların sarsılan güven duygularını onarmaya yardımcı olacaktır.